Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün her harften bir vuruş stiliyle gol atmaya çalışıyoruz. Uf! Şaka mı? Arkadaşlar biliyorsunuz birbirinden farklı vuruş stilleri var. Vole, penaltı, röveşata. Bugün bunları Soykan'la beraber deniyoruz. Kalemizde Osman. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu arada iki Galatasaraylı tebrik etmekte fayda var. <laughs> Şampiyonluğunuz hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ olun. Biz de sizi inşallah bir gün tebrik edeceğiz ama ne zaman bilmiyorum.
Abi iki Galatasaray arasındasın. Galatasaray tutulması bir dua et.
Ne zaman baba be, ne zaman? <laughs> Evet, inşallah bir gün hazırsanız videomuza geçelim. Harf seçiyorum. Pelin'in P'si.
Pelin P'si.
Pelin var mı tanıdık?
Pelin yok ya.
Bende de yok, sıkıntı yok. Tamam, Pelin'in P'si ile başlıyorum. Vermen gerekiyor.
Pele, o zaman seni şöyle güzel bir penaltı vuruşunu alalım. Ne diyorsun?
Bence mantıklı. Kolay olur, seri olur. Başta hemen yaparız. Penaltı noktasına topumu koyuyorum. Tek bir kuralımız var. Gol olana kadar vurmamız gerekiyor. Penaltı golü tek de atarım diye ümit ediyorum. Çatala, tertemiz, tekle bir penaltı geldi. Gol sevinci de yapayım. Nasıl? Karşım bu penaltım izleyicilerimiz için de inşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olun beğendiyseniz. Çatala attım yani. Kesin beğenmişlerdir değil mi?
Güzel vurdun ama. Güzel vurdun.
Harf seç.
Fransa'nın F'si.
O zaman güzel bir falsolu şut atsın bize. Soykan vurdu. Soykan üstten dışarı. Olur olur olur. Soykan baktı kaleye. Soykan falsolu kaleci alıyor. Güzel bir şut çatala.
Oo!
<laughs> Falsolu kesme şut geldi.
Oh! Sonunda oldu.
Soykan ikinci, üçüncü şutunda kaç oldu saymadık ama güzel bir gol oldu.
<laughs> İnan. Saymadık. Ben de inanmıyordum biliyor musun?
Nice nice nice. V'yi seçeyim mi?
Seç abi, vole vur bana bir tane.
Osman V dedi. O zaman V'yi seçiyorum ama karar onda.
Tamam.
Vole diyecek mi yoksa başka bir şey gelir mi aklına?
Osman voley istiyorsa voley tabii ki abi. Onu mu kıracağız ya?
Tamam geliyorum, volemi atacağım. Osman nereden vurayım? Burayı iyi mi Osman? Ha? Beni şimdi götürecek karşı kaleden voley vurdurmaya çalışacak. Burayı iyi mi? Ceza alanının dışı yetmedi. Ceza yayının dışına da çıktık. Buradan voleyle golümü atmaya çalışacağım. Umarım atarım. Oy! Yumrukluyor Osman.
Kontrol çok güzel. Vuruş da çok güzel.
Oy! Oo!
Of! Oh, çok güzel gol.
<laughs> Gole bak! Gole bak!
Mükemmel bir gol.
Harf seç.
Fenerler için Anelka'nın az.
Oo, Anelka herkes tanımaz, herkes bilmez. Oldlar bilir sadece. Burada da old olduğunu belli etti <laughs> Soykan bize. O zaman sana A'da arkan dönük şut. İstediğin gibi vurabilirsin. Arkan dönük.
İstediğim gibi.
İstersen kafanla böyle. Yaratıcılığına kalmış.
Tamam sen bana bırak.
Merakla bekliyoruz. Penaltı noktasına koydu.
Normalde düz gelip vururuz ama ben bu sefer bir değişiklik. Osman sana yetenekli bir gol atacağım bugün. Bunu atabilir miyim lan buradan? Evet, geri geri vuruş yapıyoruz. Hazır mıyız Nevzat?
Evet. Topukla vuracak belli ki. Penaltı noktasından arkası dönük. A harfini kapatıyoruz. <laughs> Tekte attı.
<laughs> Oğlum hiç üşenmeme gerek kalmadı Osman.
Oğlum bir şey değil mi?
Yüzünü dönük vursan o kadar köşeye atamazsın, ben diyeyim sana.
Ben de çok şaşırdım. Osman ne oldu?
Hazır Galatasaray şampiyon olmuşken Dries Mertens'in D'si diyorum ben. Ne oldu oğlum? Oğlum ben futbolcuların adını düzgün söylemek zorunda mıyım? Ben spiker değilim ki ben. <laughs> TV spikeri miyim? Maç anlat sunucu muyum oğlum ben?
Doğru söylüyor ama doğru söylüyor.
Benim için Dries Mertens. <laughs> İstersem Dimitris Mertens. Ne olursa olsun bilmiyorum adını.
Rus Mertens.
<laughs> Tamam D. Mertens'in D'si.
Topun etrafı topu koyuyorsun. Etrafında 5 tur dönüyorsun. Son.
D nerede kanka?
Ha? Dönme vur işte.
D nerede?
Orada bağlayacağım oğlum da.
Ha, mantıklı. Mantıklı.
Normalde 10 tur yaparız ama şimdi daha başındayız, yorulma falan. Nevzat'a bilerek zor verdim arkadaşlar.
Osman bunu gol yemen gerekiyor. Çünkü eğer ikinci 5 turu dönersen ben biterim burada. Video da biter. Anlaşmamızı yaptık diye umuyorum. Umarım gol yiyecek. <laughs> 1 4 5.
Of, of, of. Şahane vuruş, şahane bir kurtarış. İyi misin Nevzat?
Oğlum başım çok dönüyor. Güzel vurdum değil mi?
Şu çok güzeldi, çok da güzel kurtardı Osman.
Vurabileceğimin en iyisini vurdum. Gitti onu da çıkardı ya. Yazıklar olsun sana Osman ya. Bir tur daha mı döneceğim oğlum ben şimdi? Daha iyisini vuramam arkadaşlar. Zaten çok iyi bir penaltı atmışım. Ters köşeye falan gitmesi lazım.
Başladı. 1, 2, 3, 4, 5, vur. Hadi Osman. Helal be Osman. <laughs> Başı her yapışta daha fazla dönmeye başladı. Nevzat her yapamadıkça başın daha fazla dönüyor değil mi?
Osman bir sonraki videolarda yoksun kardeşim, bitti. <laughs> Kesinlikle tehdit yok. Son 5 turum hadi. Sana sağ buruk.
5. Geldi. Osman. Aa, güzel gol. Güzel.
Lan çok kötü dönüyor ya. Sahada yüksekte ya. Uçuyor gibiyim. Komple sağa dönüyor gibi. Yürü git. Geç kalene. Geç kalene.
Gidiyorum ya.
Geç kalene. Harf söyle bir tane.
K abi. Bu sefer kafa.
Kafa. Kafa direkt geldi aklıma, kafa.
Tamam.
Seni çok işkence çektirmeyeceğim.
Benim kafam büyük bir de. Tamam.
Koca kafa. <laughs> Hadi.
<laughs> Koca kafa Soykan.
Hadi Soykan. Nasıl yapacağız?
Hadi başlayalım.
Kim kaldıracak? Ben orta açayım mı?
Sen bana orta aç, ben vurayım o zaman.
Bence de, bence de. Orta açayım. Kafayla güzel bir gol atsın.
Ne diyorsun Osman, yapar mıyız?
Yaparsın abi, ben sana inanıyorum.
Hadi.
Bak bu top geliyor.
Bak.
Çizgide buluşturacağım seni.
Bu Icardi kafası. Yolla.
Gir. Uçan kafa attı. Köşeden Osman.
Bu Osimhen kafası.
Dur. Sarı lacivert giyinmişsin. En-Nesyri kafası olsun.
O zaman daha taşa vuruyor.
Hadi En-Nesyri kafası geliyor.
Yolla.
Vur.
Ah, <laughs> yetmedi boyum ya.
Oy!
Çok güzel geldi ya.
Oğlum vuracaktın buna işte ya.
En-Nesyri gibi işte çıktım vuramadım. Yolla.
Gel. Vurdun. Oo!
Of.
<laughs> Kaleciyle beraber içeri sokuyor.
Kaleciyi içeri soktuk. Bak Yunus En-Nesyri de olmadı. Osimhen de oldu abi.
Yunus En-Nesyri. <laughs> Opsiyonel. <laughs> Güzel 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 işbirliği.
Neyim?
Orta goller çok hoşuma gidiyor ya. Sen de hani bu tarz bir şeyler seçersen karşım bana <laughs> beraber eğleniriz falan, hani ben orada işkence çekmeyeyim topun etrafında 40 tur dönüp, tamam mı? Komple sağa dönüyor gibi. Ne seçsem ne seçsem. T seçiyorum.
T.
Evet.
Aklımda bir şey var ama.
Aa geldi bana da. Trivela.
Quaresma Trivela'sı. Gelsin bak o taraftan bir tane.
Quaresma da var ya efsanedir ya. Bak aklıma geldi abi.
Gel pas at. Osimhen Soykan pas verecek bana.
Barış Alper Yılmaz şu an oğlum.
Ha tamam lan pas veremezsin oğlum o zaman. İsabetsiz gitmesin pas.
<laughs> O yüzden zaten o yüzden onu söyledim.
Barış Alper verecek pası. Quaresma'ya ne alaka bilmiyorum. Aynı takıma denk gelmişler.
Paralel evren.
Kontrolümü yapıp uzak köşeyi güzelce Trivela'mı vurmaya çalışacağım. Hadi gel. Barış, Barış, Barış. <laughs> Ne oldu? Barış, Barış. Hadi Türkçe bilmiyorum. Quaresma'yı anladın mı? Barış, Barış geldim. Barış Trivela.
Abdülkerim Durmaz.
<laughs> Barış ne biçim pas bu kaleci? Yunan gibi. <laughs> Yunan gibi. Baris diyorlardır herhalde ne? Kaleci yok Baris bekle. Gel gel gel.
Bu sefer geldi.
Aa direkt.
Aa yine direkt.
Ya direkt.
<laughs>
Aa, şunun maçta olduğunu düşünsene. Tribünleri düşün. Hayal et. İşte o zaman bunun golünü atmak istersin.
Aklıma Quaresma'nın oradan Fener'e attığı gol geldi.
Keşke gelmeseydi. Gel.
Aa yine direkt, yine direkt.
Şaka mı? Bu şut şaka mı? O olacak iş mi? Bu çok iyiydi be. Gol sandım.
Güzeldi.
Niye gol olmadı? Çünkü moda girmedik. Barış, Barış gel gel gel.
Of güzel. Barış.
Gel gol sevincine gidelim.
Oh.
<laughs> Şak yapmak için mi geldik buraya? Bizim gol sevincimiz yok oğlum. Bir gol sevinci bulalım.
Ne yapalım? <laughs>
<laughs> Dur şöyle şöyle. Çok şey ya klasik. Poci, Poci güzel değil mi? Birbirimize mi yapacağız? Sırada sen varsın.
Sırada ben varım.
Bütün çivilerimi tek tek çizeceğim.
Hangi? Galatasaray'ın G'si.
Bilmiyor musunuz oğlum? G mi?
G.
G'de nasıl? Ne yaptırabiliriz sana ya G'de?
G'de var.
Gözü kapalı. Gözü kapalı şut yapalım.
Tamam zaten açık değil ki, kapalı.
<laughs> Gözünü bağlayalım. O şekilde bir tane bir gol at bize.
O zaman kimin taklidini yapıyoruz? Zeko.
Ben gülüyor mu? Ben gülüyor mu? Ciddi soruyorum. Şimdi ikiniz beraber orada Dzeko deyip gülüyorsunuz yani. Ben gülüyor mu? Ah falan da.
Aa! Oğlum yavaş tıkla.
Görüyor musun?
Hayır. Vallahi görmüyorum. Ha burada.
Top ayağının altında, kale tam karşında.
Hazır mıyız?
Evet. Soykan vurdu. Gol oldu.
Vurdum mu harbiden? <laughs>
Sence vurmuş olabilir misin? <laughs>
Osman geliyor bu sefer Osman.
Osman geldi. Soykan geldi. Oh!
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
<laughs> İki birden vurdu.
Gol mü?
Çatala soktu, inanılmaz.
<laughs>
Daha iyi bir gol yok.
Bunu göremedim ya.
Aç kanka gözünü. Bu golü videoda izlersin.
Ama bu arada kapalı çok zormuş ya.
Ben senin gördüğüne inanıyorum bu arada.
Yürü, yürü. Vallahi görmüyordum bu arada.
Yoksa nasıl çatala takacaksın öyle?
Ha? İşte Allah bir şey yolunu buldu.
Sırada harf mi seçiyorum gene?
Evet.
C seçim. Ç seçiyorum. Ç. Çağlar Söyüncü'nün. Ya Allah cezasını <laughs> vermesin bu Fenerbahçe'nin ya.
O zaman sana bir çalınma gol mü yazalım ya?
Kime çalım atacağım?
Kime çalım atacaksın?
Kaleciyi mi çalımlayayım, seni mi çalımlayayım? Osman'ı çalımlayayım ya bak ona bir inlendim ben 2 saattir orada bizle dalga geçiyor.
Osman'ı çalımla. Osman evet. Osman bana da orada şey yaptın daha demin.
<laughs> Sıra sana geldi Osman. İşler ciddileşti. Top gelecek. Kontrol edeceğim. Sonra Allah ne verdiyse birebir çalım gol. O ne yapıyorsun?
Hiç devam, hiçbir şey yok.
Allah'ım yarabbim, çalmayınca böyle oluyor demek.
Hadi Osman. Of, Osman pazara gitti. Osman pazara gitti. <laughs> Osman. Aa, Osman.
Hak etmedi mi karşım, hak etmedi mi?
Hak etme. Osman nerede bu arada?
Gel, gel karşım gel.
Hala o pozisyonda abi.
<laughs> Hala orada.
Ben orada yardım. Hak ettiysem eyvallah abi.
Sıradaki harfimiz
Galatasaray'ın efsanesi Sneijder'in S'si.
bize güzel bir Serdar Dursun penaltısı atarsın. İran'da Persepolis'te İsmail Kartal'la beraber antrenmanda çalıştıkları, hocamla beraber çalıştıkları penaltı vuruşu. Serdar Dursun penaltısı geliyor. Haydi. Zıplamazsan saymam. Hadi. Oo! Oo.
Abi çok tuhaf bir vuruş stili bu ya.
Serdar Dursun penaltısı kolay atılmıyor. Oo! Serdar Soykan.
Ah.
Oo! İşte Osman'ın gerçek yüzü.
Adam bir de böyle gol atıyor he.
Soykan geldi, zıpladı, güzel de vurdu. Nizami, ben bunu sayarım. Gayet de güzel, iyi bir penaltı oldu.
Kusura bakma, çok özür dilerim.
Neyse biz Galatasaray kardeşliği. Canı sağ olsun abi.
Bunlar koalisyon mu kuruyorlar, ne yapıyorlar bunlar? Ki Galatasaray'la anlamadım vallahi. Yapının bir parçası oldular beraber. Sevdiğim futbolculardan da bir tanesi. Richarlison'un R'si.
R. Röveşata ama dur.
Yes!
Dur. Ama röveşata kimin röveşatası? Sen söyle Osman.
Osimhen'in abi.
Osimhen tarzı röveşata istiyoruz ama senden.
Röveşata röveşatadır arkadaşlar. <laughs> Osimhen tarzı vursaydım zaten Osimhen'in yerinde ben olurdum yani o zaman. Ne oldu?
Üstten çıktı. Helal.
Ne güzel kalkmıştım ya.
Dur abi ya. Dur. Ben sana kaldırayım mı?
Olur. Asik.
Of. Güzeldi.
Bilek. Ses geldi değil mi? Dur dur kaldırma. Bileğimden de. Oo.
Of, al bu işte. Koca bu.
Bir şey diyeyim mi orada? Belle bilek aynı anda gitti. Bilek ciddi ağrıdı ya. Neyse ki sıra sende. Biraz dinlenmiş olurum.
Sert düştün ama. Bir de sert düştün.
Sert düştüm. Harf seç hadi. O harfinde orta gol yapıyoruz. İstediği gibi vurabilir. Röveşataya kalkabilir. Vole vurabilir. İsterse top yerden seker ağlaya ağlaya gelir. Ama yeter ki orta gol olsun.
Şimdi Osimhen tarzı deneyeceğim.
Tamam, gol sevinci yapacağız mı?
Yapacağız tabii ki.
Tamam. Tekte yapacağız hadi.
Hadi.
Geldi. Yapıştır. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ya çok güzel gelmişti ya.
Çıkamadım. Kafa vurmak istemiyorum. Ayakla atacağım.
Yapıştır.
Oh.
Güzel gel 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 gol sevincine gel.
Sıradaki harfimiz Şahika'mın Ş'si. Ş hadi.
O zaman şut olsun ama ceza sahası dışından vuracaksın.
Ceza alanı dışından.
Aynen.
Şut geliyor. Şahika için geliyor. Bunu onun için atacağım, gol olacak hadi.
Başlıyor muyuz?
Her şey nizami mi? Topun yeri falan uygun mu sizler için?
Mükemmel. Geliyor. Güzel bir şut. Of.
Biter hoca. Şahika için dediniz.
Of. Ağzımı açamadım.
Yoksa uzatırdım yani.
Bak ağzımı açamadım. Osman gel, Osman gel. Çocuk üzüldü, getir onu ya.
Sıradaki harfimiz Nevzat Özkur varken Ndiaye'yi tercih ediyor.
Ndiaye'nin neysi? Ha, Nevzat var.
Soykan saflarını belli ediyor. Bu videonun da burada sonuna geldik. Ndiaye'nin neysi dedi. O zaman N harfinde bize Neymar golü at. Neymar gibi çalım at bana, sonra da güzel golle tamamla. Ya yeme oğlum, ben sana güvendim. Çalım attı, golünü attı işte adam ya. Çok hızlı gidiyor. Daha güzel bir çalım mı atsam bir tane daha?
Gel.
Oh! Biz niye bu adama iki defa yaptırdık şimdi onu bilmiyorum. Onun sebebini bilmiyorum. İlkini niye saymadık? Neye istinaden saymadık bilmiyorum.
Ben de gaza geldim, bilmiyorum nasıl oldu.
Gaza geldi geldi buradan bir çalım daha attı.
<laughs>
İki tane attı. Tamam, çarpı iki olsun. Sonrakini ben de iki defa deneyeceğim. Sıradaki harfimiz Umtiti'nin U'su.
O zaman o uzaktan şut abi ama bayağı uzaktan.
Bayağı bir uzak baktığında kaleye. Ya bak izleyicilerimiz de görsün. Kaleyi gördüğüm mesafe burası. Yani Süper Lig'de buradan bir gol olunca haftanın hatta ayın golü falan seçiliyor. Çok daha güzelini atarlarsa o da yılın golü seçiliyor. Şimdi ben de YouTube'da <laughs> videonun golünü atmış olacağım.
İnanıyorsun sana Nevzat, hadi. Geldi.
Güzel gitti.
Of.
Ya Osman! Oğlum ya. Geliyor sıradaki şut hemen.
Hemen izliyoruz. Of.
İyi dönüyor, iyi gidiyor ama biraz daha sert hali lazım bunun.
Diyorum ki çay falan yaptırayım mı? Bir yarım saat buradayız gibi. Abi yeni size bir hikaye anlatayım. Zeko, En-Nesyri, Osimhen bir köye gitmişler. Adam demiş ki <laughs> Osimhen harici girebilir. En-Nesyri ve Zeko demiş ki niye? Adam demiş ki burası yaşlılar köyü. <laughs> İnanamıyorum ya. Geldi geldi.
7. Aa!
Girdi girdi bu. Bu girdi.
Girdi. Aa!
Kale taş gibi. Geldi. Gelemedi.
Oğlum ne yapıyorsun? Hayatımda gördüğüm en garip kurtarışlara sahip bir çocuk. Osman'da böyle değişik kurtarışlar var.
Girdi bu, girdi, ben hissettim.
Soykan geliyor karşım, bu senin için hadi. Oo! Aa! Ya topun gidişi gördün mü?
Ya Osman.
Oğlum çatala gol dedik ya. Gol.
Geldi. Of.
Ölü yaprak.
Of.
Ya buradan ancak zaten ölü yaprakla gol olurdu.
Bak. Mükemmel.
Top sola gitti, sağa gitti, aşağı gitti, gol oldu. İşte uzaktan ölü yaprak golüyle bu video beğeni hak ediyor arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin ve kanala abone olun. Bu gollerin devamı gelsin. Siz beğenip abone oldukça ben gaza geliyorum, antrenmanlar yapıyorum. Sonraki videoda daha iyi şutlar çekiyorum. Sizlerle beraber gelişip büyüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. O yüzden bu %80'in üzerinde abone olmadan izleyen dostlarım abone olursa çok mutlu olurum. Teşekkürler. Sırada sen varsın.
Hangi harf kaldı? İyi. İyi yaptık mı?
Sürü yaptık. İlk dokunuş. Tekte vuracak. Ben pası atacağım sana.
Tek de yapıştıracağım.
Gelişine yapıştıracaksın artık topu şu o arka ormanlık alandan, yeşillikten alırız. Çamların arasından.
Yok yok yok, rahat ol.
Aynı hızda gidersin.
Tam A'ları alacağız orada. Bir sağ bir sol.
Tamam bakalım. İlk dokunuş zordur. Hazırsan seni bölgene alalım. Tek dokunuş hakkın var Soykan.
Tamam.
Ben istediğim şiddette atabilirim topu. Sen de istediğin gibi plase, ayak, göz, kafa istediğin gibi vurabilirsin.
Ronaldinho tarzı vuracağım.
Pis burun, mis burun.
Ronaldinho.
Kafana göre. Aha.
Ah!
Oğlum bilerek sert vurdum. Out atsın diye gitti üstüne vurdum.
Evet, sert geldi bu arada.
Tamam, daha yumuşak atacağım. Yeme ha. Aman diyeyim ha. Bravo kale. Tamam, daha düzgün pas geliyor artık. Bunu güzel gol bekliyorum çünkü çok düzgün pas atacağım. Geldi. Geldi. Oğlum ben yamuk atınca sen daha düzgün vuruyordun. Soykan yaptın bunu. Yapıştır. Ronaldinho. Geldi Soykan, hadi. Vur. Ah! Yapıştır. Ben artık paslar atmak bilerek bana attığını düşünüyorum. Soykan benim sakatlanmamı istiyor. Top var ya. Şuradan nasıl geçti biliyor musun? Buradaki tüylerimi aldı jilet gibi. Buradan geçtiğini hissettim topu. Fena geçti ya. Yapıştır. İşte bu be.
Attı atayım yani.
İşte bu be. Evet, videonun sonuna geldik. Yüzlerden de <laughs> anlaşılacağı üzere hem eğlendik hem de yorucu bir video oldu. Bu videonun da burada sonuna geldik. Soykan ve Osman'la videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bayağı iyi oldu ha. Harf marf bırakmadık ortada yani. Bayağı sağlam oldu.
Arkamda J kaldı. Bu ne J?
Bayağı güzel oldu. J mi?
Jumbo vuruş.
Devam mı edelim şimdi videoya? Onu diyorsun yani.